Kitabın adı Sertaç Abi'yle Dijital Dünya Rehberi, hazırlayan Bilgenur Çorlu. Kitapta anne-baba onaylı tek YouTuber olarak tanıtılan Sertaç Güngör namı değer, Sertaç Abi 2012 yılında çocukların kendilerini tanımalarını, bilgi ve becerilerini geliştirmelerini, zararlı ortamlardan uzak durmalarını, ailelerine, milletimize ve insanlığa faydalı bireyler olmalarını sağlamayı misyon edinmiş. Milli ve manevi değerlerine bağlı, okuyan, düşünen, araştıran, tartışan, üreten, tarihini ve medeniyetini tanıyan, yaşadığı çağın farkında olan ve gelecek ufkuna sahip öncü bir nesil yetiştirme vizyonunu taşıyan genç Enderun'u faaliyete geçirmiştir. 2018 yılında çocukları YouTube'un zararlarından korumak adına faydalı içerikler üretmek için YouTuber olmuş. Çocuklara oyun içerikleri üretmeyi hedeflemiş. Canlı yayınları ve videolarıyla çocuklarla birlikte oyunlar oynamış ve binlerce çocuğa ulaşmış. YouTube vasıtasıyla ulaştığı binlerce çocukla birlikte bu sefer camilerde muhteşem buluşmalara imza atmıştır. Kardeşlik buluşmalarının sayısı katlanarak artmaya devam ediyor. Dijital dünyayı, çalışma disiplinini ve arka planında var olan sistemi ve düşünceleri yetkinlik derecesinde bilmesi sebebiyle ebeveynlere Instagram'da uyarıcı ve bilinçlendirici paylaşımlar yapıyor. YouTube, Instagram, Twitter ve Twitch gibi sosyal medya platformlarında hesapları mevcut, takip edebilirsiniz. Kitabın yayıncısı Erdem Yayınları, elimizdeki baskı ilk baskı ve 2023 yılına ait. Sayfa sayısı 176. Sertaç Abi adıyla sosyal medyada ahlaki hassasiyetleri yüksek bir Müslüman YouTuber olarak çocuklara örnek olmaya gayret eden Sertaç Güngör'ü pek çok kimse tanıyor. Sertaç Güngör, oyunlar, videolar, yüz yüze buluşmalarla çocuklara dini, manevi, kültürel değerlerimizi hatırlatıyor. Bunu da oldukça eğlenceli bir dille çocukların ilgi ve beklentilerini karşılayarak yapıyor. Sertaç Güngör'le, çocukların bildiği ismiyle Sertaç Abi ile dijital dünyada ebeveynlik, yeni nesil eğitimcilik, sosyal medya platformlarının olumlu olumsuz yanları hakkında keyifli sohbetler şeklinde eserin şekillendiği ifade edilmiş. Kitap, Sertaç Abi ile farklı zaman dilimlerinde gerçekleştirilen söyleşilerden oluşuyor. Kendisiyle çocuk ve gençlerimizi etkisi altına alan akımları, anne babaların dijital dünyayla ilgili bilmedikleri detayları, sosyal medyadaki riskleri, bu mecralarda neden daha fazla var olunması gerektiğini ve dijital dünyada ebeveyn olmanın zorlukları üzerine değerlendirmeler yapılmış. Çocuklarımızı kendi bulundukları çağ üzerinden anlamaya çalışmanın, onlarla iletişim kurmanın en önemli basamağının kaliteli ortak zaman geçirmek olduğunun, bunu da ancak onların ilgi alanlarına yönelerek yapabileceğinin altı çizilmiş. Dijital dünyada olumsuz örneklerin ve sapkınlıkların çocuklarımızın dünyasına kadar erişmesi karşısında dimdik durmanın önemine, değerlerimize ve aile yapımıza uymayan her türlü içeriğe karşı tepkimizi uygun bir dille belirtmenin gerekliliğine değinilmiş. Olumsuz içeriklere tepki göstermenin yetmediği günümüzde olumlu örnekleri de çoğaltmanın, desteklemenin öneminden bahsedilmiştir.
Bu söyleşinin amacının öncelikle çocukların anne babaların zamanına göre değil, bizzat çocuğun içinde bulunduğu zamana göre yetiştirmenin anlamını ve önemini hatırlamak olduğu vurgulanmıştır. Bunun yanı sıra ebeveynlere dijital dünyada rehberlik yapabilmek, sosyal medyanın gücünü eğitim çalışmalarında kullanmak isteyen eğitimcileri yönlendirebilmek, içine daldığı sosyal mecraların çocuk ve gençlerimizi hangi içeriklerle muhatap ettiğini, bu mecraların yanlış kişilerin elinde ne tür bir güce dönüştüğünü anlamak isteyenlerin soru işaretlerini gidermek için bu çalışmanın yapıldığı ifade edilmiştir. Eserin okuyucu kitlesi ebeveynler, eğitimciler ve dijital içerik üreticileri olduğunu ifade edebiliriz. Kitabın güncel fiyatı 70 TL bandındadır. Kitapyurdu, BKM Kitap ve DR gibi kitap satışı yapan online ve fiziki satış mağazalarından satın alabilirsiniz. Eserle ilgili görüş, düşünce ve yorumlarınızı videonun altına yorum olarak bekliyoruz. Bu eser tüm ebeveynlere, eğitimcilere ve içerik üreticilerine tavsiyedir.